Arkadaşlar merhaba. Topraksız Tarım'dan herkese selamlar. Kıvırcık seramızda salatalık ve kavun yetiştiriciliğinin 3. haftasındayız. Şu ana kadar olan gelişimler gayet güzel. Hafta içi su pompasının klepesinin tıkanmasından dolayı su pompası sisteme su basamadığı için şu şekilde bazı fidelerimizde sıkıntı oldu. Bunlar şu şekilde yapraklarımız kurudu. Sistem tamamen susuz kaldığı için, yani ilk başlarda su eğiminin az olduğu yerlerde su çekildiğinden dolayı bu fidelerimiz susuz kaldı ve o yüzden şu şekilde kurudular. Şu şekilde alttan yeni yapraklarımız geliyor. Bazılarında şu şekilde yeni yapraklarımız mevcut. Tabii bunlar çok fazla verimli olmayacak. Yaklaşık bir 5-6 tanesi böyle. 30 kadar fidemiz bu şekildeydi. Çoğu topladı. Bir 6 tane falan bu şekilde kaldı. Diğer fidelerin durumları gayet iyi. Şu şekilde göstermek gerekirse bayağı büyüdüler. Bunlar bu hafta bağlama işlemi yapacağız. Şu şekilde hafta içi büyük ihtimalle bağlamasını yaparız. Şu şekilde birkaç tane göstereyim. Salatalıklarımız da büyümeye başladılar. Şu şekilde. Şu şekilde çok fazla bir meyve tutumu ve çiçek tutumu mevcut. Şuradan da gösterebildiğim kadar. Evet, burada da bir tane büyüyen salatalığımız mevcut. Gayet sağlıklılar. Tabi bunların artık bağlaması geldi. Bunları şu şekilde tepeye doğru bağlayacağız. Kavunlarımız da yine aynı şekilde çiçek açmaya başladılar. Hatta şuradan gösterebilirsem. Evet, şurada kavunlarımız çiçek açmaya başladılar. Yine şurada da çiçek açan kavunumuz mevcut. Şu şekilde aradan gösterebilirsem. Evet. Kavunlar biraz uzakta olduğu için çok fazla gösteremiyorum. Şurada da çiçek açan kavunlarımız mevcut. Şurada bir adet salatalığımız var. Yine bunun üzerinde de çiçek ve meyve tutumu bayağı fazla. Salatalık akan su kültüründe bayağı verimli. Yani 3. haftasında şu şekilde bir verim var üzerinde. Gördüğünüz üzere. Yani salatalık ticari olarak yapılabilir. Hatta şurada da şöyle büyüyen meyvelerimiz var. 3. haftasında böyle, 4. haftasında yani haftaya artık büyük ihtimalle toplamaya başlayacağız. Şu şekilde hemen hemen hepsinin üzerinde yetişmeye başlayan salatalıklarımız mevcut. Yine şurada da şu şekilde büyüyen salatalıklarımız var. Biraz da karşı taraftan göstereyim. EC seviyemiz yine şurada da mevcut, salatalıklarımız büyümeye devam ediyor. EC seviyemiz 1.7-1.8 aralığında, pH 6-6.5 aralığında. Yaklaşık 2-3 günde bir ayarlama yapıyorum.
Eksilen suyu tamamlayıp tekrar üzerinden besin ve pH ayarlamasını yapıyorum. Tabii su tüketimi biraz fazla. Yine şurada da salatalıklarımız mevcut. Bunlar şu an bu şekilde olduğu için çok fazla göremiyorum. Büyük ihtimalle alttan baktığımızda daha fazla gözükecektir. Bağladığımızda da bayağı fazla gözükecektir. Yine şurada şu şekilde salatalıklarımız mevcut. Birçok fidede bu şekilde salatalıklarımız var. Dediğim gibi çok fazla göremiyorum. Bağlandığında daha fazla gözükecektir. Şu an şu yaprakların altından görmek biraz zor. Birçoğunu bu şekilde göremiyorum. Kaldırdığımda ancak görebiliyorum. Yine şuradan da bakalım. Evet, burada da var büyüyen salatalığımız. Şu şekilde bir çiçek tutumu, yaklaşık 25-30 kadar çiçeğimiz ve meyvemiz mevcut. Hatta daha fazla da olabilir. Bunların budamaları yapılacak. Yani ilk çıkan kolları büyük ihtimalle alacağız. Yukarıya doğru gitmesi için şu şekilde kendisini sarması için bitkinin. Şu büyük ihtimalle büyüyen meyveleri artık almayız. Yine alttan ara kollardan budamasını yapar. Yukarıya doğru gitmesini sağlarız. Verim olarak budamadan bile gayet verimli. Şu şekilde sıkıntılı olanlar oldu. Bu dediğim gibi suyun boru içerisinde az kalmasından kaynaklı. Sistemde su basmadığı için klepenin tıkanmasından dolayı sistemin borularda azalan sudan kaynaklı kökler tamamen kurumuş. O yüzden bu şekilde sıkıntı oldu. Yaklaşık bir 6 adet fidemiz kurtulmayacak gibi şu şekilde, ama yine de alttan gelen yapraklar var. O yüzden çıkarmıyorum sistemden. İlerlemesini göreceğiz. İlk geldiğinde şu fidelerimiz de o şekildeydi. Ama şu an gayet gelişimleri güzel. Kök yapıları gayet temiz, beyaz şu şekilde. Tabi bu küçük olduğu için çıkartabiliyorum ama büyük fideleri çıkarmak pek mümkün değil. Çünkü bayağı bir kök yapısı salmış durumdalar. Şu şekilde. Kavunlarımızın da gelişimi gayet hızlı, büyük. Tabi şu şekilde çiçek tutumlarını da göstereyim yakındayken. Tabi bunların biraz daha var. Yaklaşık bir ay sonra falan iyice meyveye binecekler. Şu anlık gelişimleri gayet güzel. Şuradan eski sıkıntılı fidelerimiz de kök atmaya başladılar.
Yani su sirkülasyonu önemli. Dediğim gibi klepenin tıkanmasından kaynaklı sıkıntılar olabiliyor. Gün içi burada olmadığımız için de bunu kontrol etmek biraz zor bizim için. Sürekli olarak kontrol edebilme şansımız olsaydı bu sıkıntılar olmaz. Yine burada da meyvelerimiz mevcut şu şekilde. Şu aralardan da birkaç tane göstereyim. Evet, şu şekilde hatta borunun içerisine doğru giden büyüyen bir meyvemiz var. Bunları büyük ihtimalle hatta şu aradan girip düzeltme şansım varsa düzelteyim. Şu şekilde borunun içerisine doğru büyümeye başlamış. O biraz sanırım sıkıntılı olacak. Şu anlık kalsın. Çünkü çıkmıyor içeriden. Evet. Şu şekilde. Yine şuradan da. Dediğim gibi çiçek ve meyve tutumu baya fazla. 3. haftasında olmasına rağmen yani bu mevsimde kıvırcıklar yaklaşık bir ayda hasat ediliyor. Salatalık da bir ayda hasata başlıyor. Yani salatalık bu mevsimde çok çok iyi diyebilirim. Özellikle bu hava sıcaklığında baya bir kıvırcıklarda sıkıntı oluşuyor. Şu an yaklaşık olarak sera içerisi 36 derece. Ama salatalıkta bir sıkıntı yok. Solma yok. Renkler gayet güzel. Sadece şu fidelerimizde sudan kaynaklı, klepenin tıkanmasından kaynaklı sıkıntılarımız mevcut. Ama genel olarak bitkilerin durumu gayet iyi. Bağlamasak bile büyük ihtimalle boruların üzerinden atlayarak komple kapatacaklar burayı. Ama yine de bağlamakta fayda var. Çünkü görmüyoruz bu şekilde yaprakların arasındaki meyveyi. Şu şekilde bağladığımızda çok daha rahat gözükecektir meyve. Dediğim gibi EC 1.7-1.8 pH 6-6.5 aralığında devam ediyoruz. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Teşekkürler. Hoşça kalın.